Benim işim bitti, hadi artık çık. Su o kadar güzel ki canım hiç çıkmak istemiyor. Hadi sen de gel, yorgunluğun gider. Abim neredeyse bizi almaya gelir. Doğru söylüyorsun. Hemen çıkıyorum.
Bu bağırmalar gölden geliyor.
Bizimkilerin sesi, durmayalım.
Bırakın lan ırz düşmanları!
Siz durmayın, uzaklaşın!
Çok! Namussuz kara köpek, aşağılık insanlar!
Kara bıçak ve adamları geldiler.
Sevgili arkadaşlarım, iyi niyetli ve de saygıdeğer hemşehrilerim, topraklarımızın sahibi, büyüğümüz, Güneş'in oğlu her yıl olduğu gibi bu yılda köyümüzden iki gelin alıp bizleri şereflendirecek. Tanrı asaletli, şefkatli büyüğümüzü başımızdan eksik etmesin.
Biz de ona köyümüzün en güzel iki kızını seçip vererek ona duyduğumuz sevgiyi, saygıyı ispat edip sevgisine layık olduğumuzu gösterelim. Şimdi günlerden çarşambadır. Önümüzdeki ilk pazar günü Güneş'in oğlu Büyük Bey'in kılıcı Kara Bıçak gelecek ve gelinlik kızlarımızı seçecektir. Bunu hepinize duyurmakla şeref duyarım. Arkadaşlarım ve sevgili hemşehrilerim, unutmayın ki Güneş'in oğlu büyüktür ve her şeyi yapmaya muktedirdir. Ona karşı gelmenin ne demek olduğunu geçmiş günleri hatırlayarak daha iyi anlarsınız.
Sen aşağılık bir uşaksın koca öküz! Sen utanmaz bir şarlatansın! Köyü sattınız! Köyün kadınlarını, kızlarını sattınız!
Sus aşağılık karı! Senin hiçbir zaman konuşmaya hakkın yoktur. Sus!
Hepiniz korkaksınız! Hepiniz aşağılık, değersiz insanlarsınız! Hepiniz bir köpek gibi haysiyetsizsiniz! Karılarınız güneşin oğluna sunulacak! Daha ne kadar müsaade edeceksiniz buna? Daha ne kadar? Konuşun! Niye susuyorsunuz? Bir şey söylesenize!
Parçalarım seni kadın, asarım, kapa çeneni, sus!
Susmayacağım! Sizin alçaklığınızı bağıracağım! Utanmaz, aşağılık uşak!
Sus dedim sana! Bu kadınla aynı fikirde olan var mı? Güneşin oğluna karşı gelen boynun ölçüsünü almak isteyen var mı? Şefkatli arabacımız herhalde dul kadından yana değildir. Çünkü güzel karısını yıllardır gizlediğinin açıklanmasını istemez. Güneşin oğlu kendinden saklanmış güzel bir kızı herhalde bilmek ister. Hadi defolun! Biz şarlatan, aşağılık, bozguncu karı!
Bir gün hiç ummadığınız bir anda bir adam çıkacaktır elbet. Bu haksızlıklara, zulümlere baş kaldıracak bir insan çıkacaktır. Tanrım, Tanrım, bu köye bir erkek gönder.